Evet, permütasyonun ikinci dersindeyiz. 5 erkek 3 bayan, toplamda 8 kişinin yan yana sıralanması isteniliyor. 2 tane de şart vermiş. Bayanlar bir arada olacak. Bayanlarımız özdeş olmadıkları için yanlarına 1, 2, 3 adlandırmam gerekiyor. Erkekler de aynı şekilde E değil de E1, E2, E3, 4 ve 5 olarak adlandırmam gerekir. Bu 8 kişiden şartım şuymuş. En başta erkek, en sonda erkek olacak. Burası için 5 seçenek, erkeklerden bir tanesi gitti. Son için 4 seçenek, erkeklerden bir tanesi gitti. Geriye kalanları da ortaya yerleştireceğiz fakat bayanların bir arada olması şartı. O yüzden bayanları iple bağlayacağız. Erkekler iple bağlanmadı. Şu anda ortada bulunan kişiler ne yapması lazım? Kendi arasında yer değiştirmesi lazım. Biz iple bağladıklarımızı bir insan gibi düşüneceğiz. 1, 2, 3, 4 kişi ortada var. 4 faktöriyel şekilde sıralanır. Tam sıralama bittikten sonra ip açılır ve içerisinden 3 kişi çıktığı için 3 faktöriyelle çarpılır. Bu çarpmanın sonucu bizim cevabımız olacak. 120 çarpı 24 eşittir 2880 bu sorunun cevabıdır. 2018 AYT sorusu. Tersten okunuşları aynı olan sözcüklere palindrom sözcük deniliyormuş. Nedeni de buna örnek olarak gösterilmiş. Gerçekten de tersten okunuşta aynıdır. Engin'den de birbirinden farklı 5 harfli sözcük oluşturmasını istemiş ve Engin'e 3 sesli 4 sessiz harf vermişler. Biz bunları daha iyi algılayabilmek için A, E, O, P, Ç, T, K harflerini kullanalım. İki sesli harf yan yana gelmeyecek, iki sessiz harf de yan yana gelmeyecek. Yani ben sesli harfleri artı, sessizleri de eksi ile temsil edersem ya bu şekilde ya da neyle başlayacağız? Sessiz ile başlayacağız. Eksi, artı, eksi, artı, eksi diye devam edebilir. Biz sesli harf için kaç seçeneğimiz var? 3. Diyelim ki A oldu.
Sessiz harf için 4 seçenek. Diyelim ki o da T oldu. Yine sesli harf, bir kullandığımı bir daha kullanabilirim. İstediğim sayıda kullanabilirim. O zaman yine 3 seçeneğimiz var. Diyelim ki E oldu. Dördüncü harf çok önemli. Neden? Çünkü palindrom olduğu için T'nin aynı şekilde buraya gelmesi lazım. Benim seçenek olarak bir seçeneğim var. Sadece T gelebilir. Beşinci harf de aynı şekilde buraya A'nın gelmesi lazım. O da bir seçenektir. Niye? Çünkü palindrom sözcük olacak. Bunların çarpımı da bize 36'yı veriyor. Aynı özellik burada da var. Sessiz harf için 4, sesli için 3, sessiz harf için 4. Dördüncü harf için seçenek şansım yok. 2'ye ne geldiyse dördüncü harfe de o gelecek. 1'e ne geldiyse 5. harfe de o gelecek. Buradan da 48, toplamda 84 sözcük oluşturulur diyelim. 9 kişiden 4'ü aynı boydaymış. Bu 9 kişi boy sıralamasına geçecekmiş. Soldan sağa doğru, uzundan kısaya doğru kaç farklı şekilde dizilir? En uzunu, sonraki ve bundan sonraki 4 kişiyi de aynı boyda kabul edelim. Geriye de 3 kişi kaldı. Burada elleri mahkum. Soldan sağa, uzundan kısaya doğru olacağı için bunların yerleri değişmez. Seçenek şansım yok. Sadece nelerin yerlerini değiştirebilirim? Boyları aynı olan 4 kişi kendi arasında yer değiştirebilir. O da 4 faktöriyelden kaç yaptı? 24. Tekrarlı permütasyon. Evet, bunlardan çok soru çıkar ama bu sorunun tekrarlı permütasyon olup olmadığını anlamak zordur. Evet. A'dan Ankara kelimesinin harfleriyle anlamlı anlamsız kaç farklı kelime oluşturur? Tabi yer değiştirerek. A'dan kaç tane var? 3 tane. N'den 1 tane. K'dan 1 tane. R'den de 1 tane elimizde var. Bunları yazıyoruz. 3 faktöriyel, 1 faktöriyel, 1 faktöriyel, 1 faktöriyel. Toplamlarını da yukarıya yazıyoruz. Toplamları da 6, 6 faktöriyel. 6 faktöriyeli açarsak 6, 5, 4, 3 faktöriyel. Aşağıda da 3 faktöriyel var. 3 faktöriyeller gitti. 20, 120. 120 farklı kelime türetilebilir. Yan tarafta bir bilgimiz var. O bilgi de şu. Paya yazılan ilk olarak yazılır. Sonra noktalı virgül kullanılır. Noktalı virgülden sonra paydadaki sayılar yazılır ve aralarına virgül konulur.
Evet, demiştik ki tekrarlı permütasyon sorularını algılamak bazen zor olur. Bu da bir tekrarlı permütasyon sorusudur. Şimdi bu balonlar ipe asılmış ve vurulacak. Hepsinin teker teker patlatılması isteniliyor. Bunları patlatırken biri geldi dedi ki hocam ben şunu patlatacağım. Olmaz. Neden? Çünkü bu ortadakini patlatırsak en alttaki uçar gider, onu patlatamamış oluruz. O yüzden biz patlatma işlemini yaparken alttan başlayacağız. Bunları da adlandırırken turuncu, yeşil, mavi balonları biri gelir şöyle diyebilir. Hocam ben turuncuyu patlattım. Tamam. Sonra gittim yeşil. Geldim bir daha yeşili patlattım. Sıralamasını bu şekilde yapmamız lazım. Hocam sonra turuncuyu patlattım. Burada turuncu 1, turuncu 2, 3 dememe gerek yok. Turuncu dediğim zaman alttan patlatıyoruz zaten. Hepsini patlatma şartı olduğu için. Sonra geldim bir daha turuncuyu patlattık. En sona da mavileri bıraktım. Mavileri patlattım. Bu bir patlatma şeklidir. Pekala bunlar kendi arasında kaç farklı şekilde yer değiştirir? Onu da bulabilmek için işte Ankara. Ne oldu? Tekrarlı permütasyon. T'den 3 tane 3 faktöriyel, Y'den 2 tane 2 faktöriyel, M'den 2 tane 2 faktöriyel. Toplamlarını da nereye yazıyorduk? Yukarıya. O da 7 faktöriyel. 7 faktöriyeli açacağız. 5, 4, 3 faktöriyel. 3 faktöriyel bizim için yeterli. Evet. Sadeleştirmeler yapılırsa elimizde bu kalıyor. 7 çarpı 30, 210 farklı şekilde patlatılabilirmiş bu balonlar. Evet, noktalı virgülün önemli bir şey olduğunu söylemiştik. Hatırlayanlar vardır. A birinci olan noktalı virgülden önceki paya yazılır. A faktöriyel. Noktalı virgülden sonrakiler paydaya yazılır. B faktöriyel, 3 faktöriyel. Bunun cevabı 56'ymış. 56 yerine 7 çarpı 8 yazabiliriz. 3 faktöriyel de buraya çarpım durumunda gelirse demek ki A faktöriyel bölü B faktöriyel 8, 7, 6'nın çarpımı. Bunu da faktöriyel türünden yazmaya kalkarsak 8 faktöriyel açılmış ama 5 ve gerisi sadeleştirilmiş. Demek ki 5 ve gerisinin sadeleşebilmesi için aşağıda 5 faktöriyelin bulunması lazım. A'mız 8, B'miz de 5. Cevabımız da 13'tür.